Ve şimdi de gündemi konuşmak üzere karşımızda Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz yayınımıza efendim, merhabalar.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve aslında veri akışı açısından, yani veri anlamında sakin bir gündeyiz ama haber akışı anlamında da yoğun bir gündeyiz diyebiliriz. Çünkü bir taraftan petrolde seksen doları gördük. Doğalgazda fiyatların yükseldiğini görüyoruz Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de son yedi ay, yılın en yüksek seviyesi doğalgazda. Diğer taraftan da veri akışı dediğimizde Merkez Bankası Başkanlarının açıklamasını takip ediyoruz. İçeride Şahap Kavcıoğlu'nun dün T yirmi dört Ekonomi Müdürü Barış Soydan'a yaptığı açıklamalar vardı. Diğer taraftan Lagarde'ın dün açıklamaları vardı. Enflasyonun geçici olmayacağına yönelik bir vurguydu bu. Ee, diğer taraftan bugün Powell'ı bekliyoruz ve Powell'ın açıklaması da basına yansıdı. Kongreye yapacağı açıklama ve kendisinin de enflasyona yönelik e, enflasyonun enflasyon sorunun uzun vadeli olacağına yönelik vurgu yapacağını okuduk haberlerde diyelim ve e, bugün e, bizi nasıl bir gün bekliyor diye devam edip size soruyu yönlendirmiş olayım.
Şimdi biz e, bu zamana kadarki süreçte önemli merkez bankalarının kararlarını zaten ulaşmış olduk. E, tabii burada Fed özelinde T C M B gelişmeleri de yakinen takip edildi. Burada Fed tarafında önümüzdeki aylarda varlık alım programını azaltmasına ilişkin resmi sürece başlanacağı bilgisi verildi, e, Powell tarafından ve ek olarak da burada dikkat edilmesi gereken husus bu durumun bir faiz artırımı olarak değerlendirilmemesi gerektiği, e, varlık alım programını azaltma süreciyle birlikte iki bin yirmi ikinin ikinci döneminden itibaren de artık faiz artışı dönemine girebileceğimiz bir, e, dönem oluşacağını, e, görmüş olduk. En azından Powell'ın mesajında. Tabii Kasım ayında mı başlayacağız, Aralık ayında mı başlayacağız? Bundan sonraki süreçteki gelecek açıklamaları ayrıca takip ediyor olacağız. E, T C M B tarafında baktığımız zaman da bir faiz indirimi, e, gerçekleştirdi. Piyasadaki, e, neredeyse çoğu, e, kurumun beklentisi sabit kalması yönündeydi ama indirim yapılırsa da şaşırmayacağını izah etmişti. E, bu sebeple de aslında faiz indirimi piyasa beklentisi görüntüsünde de oluşmuş oldu ama burada tabii ki olu-, oluşan soru işareti faiz indirimi yapılmasıyla birlikte yılın kalan dönemlerinde de indirim beklentilerinin halihazırda, e, paylaşılıyor olması, kurumların beklentilerinin artıyor olması burada biraz, e, kur tarafında baskılayıcı bir unsur oldu. Yukarı yönlü reaksiyonları hızlandırmış oldu. Yeni dönemde de bunu takip ediyor olacağız. Avrupa Merkez Bankası Fed öncesinde bir aksiyona girmesi beklenmiyor. Ancak orada da enflasyon tarafında yukarı yönlü hareketler baskılıyor. Unutmamakta fayda var. Yani burada, e, Avrupa Birliği'nin son on yılın, Amerika'nın son on iki yılın en yüksek enflasyon rakamlarına, e, maruz kaldığını biliyoruz. Tabii ki burada enflasyon geçici mi değil mi tartışmaları sürmektedir.
Göstergelere baktığımızda enflasyonun yukarı yönlü eğilimini bir miktar daha devam edeceğini, belli bir zaman sonra da bu yükselişin biraz daha sınırlanacağını ve aşağı yönlü belirli hareketler oluşturacağını e, bekliyoruz. Tabii ki burada başkanlar da gerek Lagarde gerekse Powell bu süreci bu şekilde izah ediyor. Ama gö-, e, yine projeksiyonlarda bu rakamların yukarı yönlü revize ediliyor olması bu işin geçiciliğinden ziyade yukarı yönlü reaksiyonların devam ettiği anlamına geliyor. Tabii ki belli başlı zaman dilimlerinde tekrardan aşağı yönlü bir eğilim izlenecektir. Ancak, e, burada enflasyonun yükseldiğini de görüyoruz. Burada tabii ki enflasyon yükseldiği için doğal olarak merkez bankalarından bu konularla alakalı aksiyonlar gelmesi de iki bin yirmi iki yılının gündeminde olacaktır. E, varlık alım programındaki azaltma senaryosu sonrasında zaten bu artış, yani faiz artışı beklentisi güçlenecektir. Tabii burada enflasyon çok daha hızlı bir şekilde ilerlerse otomatik olarak zaten, e, Powell da bunu çok net bir şekilde söylüyor. E, Merkez Bankası araçlarını kullanmaya yetkilidir şeklinde mesajını vermektedir. Yani bu bilgiler ışığında zaten piyasalar belli fiyatlama reaksiyonları oluşturdu. Akabinde, e, baktığımız zaman da geçtiğimiz haftadan itibaren borsalarda önemli geri çekilmeler izledik. Bunu Avrupa'da da çok net bir şekilde görmüş olduk. E, A B D'de biraz, e, geri çekilmeler oldu ama burada tekrar bir toparlanma eğilimi oluşturmaya çabalıyor. E, A-, Avrupa özelinde Almanya seçimleri zaten malum gündemimizdeydi. Orada zaten koalisyon kurulmadığı için oradaki baskı bir miktar daha devam ediyor. Siz de zaten başlıklarda da çok net bir şekilde verdiniz. Enerji tarafındaki fiyatlama reaksiyonları gerçekten dikkat çekiyor. Özellikle kış ayları çok sıcak geçeceğe benziyor. Doğalgaz fiyatlarında, petrol dinamiklerinde bunu çok net bir şekilde fiyatlama reaksiyonlarında görüyoruz. Tabii ki önemli merkez bankaları toplantılarını geride bıraktıktan sonra ama yine piyasalar önemli merkez bankalarının, e, başkanlarının açıklamalarına odaklanacaktır. Keza bugün olsun, bu haftanın genelinde olsun, Lagarde olsun, Bailey olsun, Powell olsun, Kuroda olsun, yani gerçekten önemli isimlerin konuşmaları var. F O M C üyelerinin de açıklamaları var. Burada tabii ki odaklanacağımız husus şu, varlık alım programlarının azaltmasına ilişkin tekrardan mesajlar. Özellikle enflasyon geçici mi değil mi? İşte Fed faiz artırımı görüntüsünde çok daha aksiyona girebilecek bir görüntü oluşturacak mı enflasyon detaylamasında? Avrupa Merkez Bankası burada Fed'i bekleyecek mi? Fed öncesinde bir aksiyona girer mi, girmez mi? Gibi bütün, e, senaryoları ekonomik göstergeler üzerindeki görüntülerden bir mesaj almaya çalışacaktır. Ve bu mesajlarla birlikte fiyatlama reaksiyonları üzerinde etkisini hissettireceğiz. Bugünkü fiyatlamalara baktığımız zaman da, e, ben bugün vadeli taraflarda da kırmızı olduğunu görüyorum. E, Avrupa tarafında da zaten Asya tarafında da bir negatif görüntü hakimdi. Keza Avrupa'ya da bunun yansıdığını görebilmekteyiz. Biz de zaten şu an için baktığımızda e, bu e, mevcut görüntü içerisinde en azından Avrupa'daki e, geri çekilmelere baktığımızda biz biraz daha e, bir yakınız diyebiliriz. Zaten bizde de özellikle bin dört yüz psikolojik bölgesi altındaki fiyatlama reaksiyonları devam ediyor. Orada bin üç yüz kırk dip bölgesi vardı. Buraya gelebilme ihtimali üzerinde duruluyor e, BIST otuz, BIST yüz tarafında. Yani şu an için baktığımız zaman kırmızılı bir borsa görüntüsünün devam ettiğini söyleyebiliriz.
Şimdi e, isterseniz Asya borsalarından başlayalım. Çünkü e, bir tarafta Evergrande ile ilişkin olarak riskler tam olarak e, masada dururken, e, fakat bugün e, Çin ve Hong Kong'da artı gördük. E, Şangay'da, Çin, Şangay ve Hang Seng'de. Ama diğer e, tarafta da Güney Kore'de, Japonya'da, Hindistan'da eksi e, görüyoruz. Şimdi neye bağlamak gerekiyor sizce Çin ve e, Hong Kong'daki bu e, pozitif seyri?
Şimdi geçtiğimiz hafta özellikle biz bu Evergrande olayını çok fazla konuştuk. Çok da e, fazla bu olayın konuşulduğunu düşünüyorum. Evet, baktığımız zaman Çin, Çinli emlak devi ve risklerin çok ciddi bir şekilde olduğu bir görüntü. Ama tabii ki geçtiğimiz haftaki itibariyle oluşan haber e, dinamikleri ister istemez bu borsalar üzerinde çok net bir şekilde etkisi e, görüldü. Ama şimdi baktığımız zaman sanki beklentiyi satın al gerçekleştiği zaman sat mantalitesiyle bir miktarda bu haber akışına rağmen piyasaların normalleştiğini görebilmekteyiz. İster istemez de burada bir toparlanma eğilimleri de e, görebilmekteyiz. Hani bunu bu şekilde yorumlamak daha doğru olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, e, peki Evergrande krizine ilişkin olarak gelinen noktayı siz nasıl görüyorsunuz? E, yani bu krizin bir bulaş riski ihtimali var mı sizce?
Ya tabii yani borcunu ödeyememe riski otomatik olarak e, çok kapsamlı bir e, görüntüyü sunmakta. Geçtiğimiz hafta bu konularla alakalı zaten e, çok net bir şekilde haber akışlarını takip etmiş olduk. Daha sonra e, bu borç ödemesiyle alakalı süreçle ilgili haberler geldi. Sonra tekrardan e, süreç tekrar devam etmeye başladı. E, tabii ki bir emlak devinin e, bu şekilde bir e, olumsuz senaryo içerisine yansıması ister istemez piyasalar üzerinde baskısını oluşturuyor. E, bunu tabii ki iki bin sekiz iki bin dokuzdaki e, mortgage krizi ile alakalı atıfta benzetmeler yapılanlarda görebilmekteyiz. Haber akışını bu şekilde incelemiş olduk. E, yeni dönemde de bu süreçle alakalı haber akışları yine canlı tutacaktır ama e, çok fazla geçtiğimiz hafta konuştuğumuz için riskler de o zamanki fiyatlamalar üzerinde e, zaten bir borsa genelinde bir düzeltme beklentisi vardı. Bu da birazcık daha tuzu biberi oldu. Yani çok daha ekstrem haber akışları gelmediği müddetçe biraz daha sakin bir görüntü izleyeceğiz e, gibi duruyor en azından bu haftalık görüntüde.
Evet, bu arada yayınımızın başında da iletmiştik. Asya Kalkınma Bankası Başkanı Masatsugu Asakawa'nın bir açıklaması var. O Evergrande krizinin global bir hale dönüşmeyeceğini düşünenlerden. Diğer taraftan Hong Kong Merkez Hong Kong'un Merkez Bankası bankalardan da China Evergrande Group'taki risklerini rapor etmelerini istediğine yönelik de bir haber gördük, haber akışı anlamında. Diğer taraftan yine konumuzun başında konuştuğumuz gibi şu anda önümüzde enflasyonist bir baskı da yaratan ciddi bir konu var. Aynı zamanda da elektrik fiyatlarını da etkilemesi nedeniyle doğalgazın dolayısıyla farklı komplikasyonlara da yol açabilecek bir konu. Bu enerji fiyatlarındaki yükseliş. Şimdi petrol fiyatlarında seksen doları gördük ve bu üç yılın en yüksek seviyesi. Dün Goldman Sachs'ın bir açıklaması vardı. Onlar seksen dolardan doksan dolara çıkardılar yıl sonu beklentilerini. Petrol fiyatlarındaki artış en azından mevcut şartlarda sürecekmiş gibi görünüyor gibi bir durum var. Doğalgazda da fiyatlar yükseliyor diğer taraftan ve şimdi kış mevsimi geliyor ve şartlar, yani kış mevsiminin şartları da eğer sert olursa doğalgazda daha da fiyatların yükseleceği beklentisi hakim. Bir an bu taraftan hani petrol fiyatlarına yönelik beklentinizi de almak istiyorum.
Ee, kesinlikle yani bu kış gerçekten çok sıcak geçecek. Hem e, fiyatların yukarı yönlü gerçekleştirmiş olduğu hareketlerle hem de tabii ki bunun işin e, maliyetler üzerinde yansıması zam olarak da çok net bir şekilde göreceğiz. İnşallah bu e, son kış dönemini en azından mevsim şartlarına daha iyi görüntüyle atlatabiliriz ki e, bu baskı birazcık daha hafifletmiş olur. Ama görünen bir şey var ki fiyatlama reaksiyonlarına keza yabancı kurumların da bahsetmiş olduğu doksan dolara doğru bir hareketlilik Brent petrol tarafında, hani eğer uzun vadeli grafiklere seyirciler biraz daha bakabilirse burada çok net bir şekilde oluşabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Fiyatlama reaksiyonları da zaten bu anlamda destekleyici. Keza bizim de mevcut raporlarımız en azından Brent petrol için konuşacak olursak şu anda yetmiş sekiz dolar üzerinde, ham petrol tarafında da yetmiş beş dolar üzerindeki yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ham petrolde şu an için seksen, Brent petrolü seksen üç seksen beş dolar gibi rakamlar en azından yeni dönem için gündemimiz dahilinde, ama Brent petrol tarafında özellikle doksan dolara doğru, e, ham petrol tarafında da seksen beş dolara doğru bir hareketlilik aslında şaşırtıcı olmayacaktır. E, normal şartlarda baktığımız zaman da e, uzun vadeli göstergelerde pozitif trendde olması sebebiyle ara düzeltmeler, yani ara geri çekilmeler düzeltme olarak dikkate alınıyor. Bu sebeple de hani e, yıl bitmeden yukarı yönlü reaksiyonların çok daha istekli olabileceğini göreceğiz.
Evet. Peki bu haftaya yönelik ben sizden e, BIST yüz endeksine yönelik beklentinizi de alayım. E, nasıl bir e, hava hakim olur sizce bu hafta borsada?
Şimdi baktığımız zaman bu ay gerçekten hiç istediğimiz gibi gitmedi. Sektörel bazlı baktığımızda da işte bazı ulaştırmadır, işte halka arzdır gibi sektörler dışında çoğu sektörün çok ciddi değer kaybettiğini, BIST otuz içerisindeki hisselerin çok ciddi negatif, e, fiyatlama reaksiyonları oluşturduğunu izledik. Bu global tarafta da, e, mevcut süreçte baskılayıcı oldu. Bize kendi iç dinamiklerimizdeki baskılayıcı unsurlar oldu. bin dört yüz otuzların altında bin dört yüzleri kırmamız durumunda akıllara bin üç yüz kırk dip bölgesine doğru bir hareketlenme potansiyeli oluşur mu oluşmaz mı? E, bu sorunun cevabı aranmaya çalıştı. Yine grafiklere baktığımız zaman da ben yine, e, bin dört yüz psikolojik seviye en azından şu an için kısa vadeli olarak dikkatle takip edilmesi gerektiğini, bu bölgenin altında kaldığı müddetçe bin üç yüz kırk bin üç yüz elli bölgesine doğru hareketlenme potansiyelinin ilk etapta ön planda olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii burada şu var, e, en azından bu negatif performans gerçekleşirse bin üç yüz kırk bin üç yüz elli bölgesi tekrardan borsa tarafında yukarı yönlü, e, katalizör etkisi yaratabilir. An-, ancak, e, bunun öncesinde sanki buraya kadar bir düşüş olacakmış gibi duruyor. Global tarafta da olası aşağı yönlü hareketler ister istemez bu, e, görüntüyü de tetikleyecektir diye söyleyebiliriz.
Sevgili Kudret AYYILDIR, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Yeniden görüşmek üzere diyelim ve size de iyi günler dileyelim.
Ben teşekkür ederim.